Daha iyi diyeceğim ama sorun şu.
Sözünü kesiyorum ama üst koridora baskın geliyor Kaan Kural.
Sorun şu. Lyon Gaming
Orada çünkü görüşleri de yok. Şimdi sersemletmeyi başardı. Element ultiyle beraber onu da geriye atacaklar. Artık beklediğimiz ilk kan geldi. Jiral'e gidiyor burada ilk kan. yüzde elliye kadar indirmeyi başardı kuleyi. Arke bu arada şimdi koşu yoluna mükemmel bir ok geldi o noktada Fox'tan. Arke'nin ultisi var mı bakıyorum. Ben görene kadar çoktan Arke'yi kaybettik. Ultisi de varmış ama.
İlk eşya bu arada Kennen'ın Rylai tercih ettiğini görüyoruz.
Yalnız Fox yakalandı şimdi. O üzerinde infaz da var. İleri doğru amansız takiple beraber White Lotus.
Daha değerli eşyalar.
Kesinlikle.
Rylai genelde zaten o, e, yani eşya diziliminde çok kullanılmıyor bile.
Bu arada şimdi Seiya yakalamayı başardılar yalnız. Seiya'ya mükemmel combo şu ana dek Fox'un da eş ultilerinde hiç fena iş çıkarmadı.
Paramparça.
Jiral kanatlardan kapatmak istiyor. Bu Kaos Latin Gamers'ın başına dert açabilir. Fox paramparça oldu.
Of.
Fox'un otomatik saldırı yapacak şansı olmadı.
Hmm.
Bear şimdi ultisini kullanıyor ama hayatta tutmaya yetmeyecek o tanklıkla. Jiral'den sıçrayla beraber skorun alındığını gördük. Şimdi Uliostito, Jiral onu orada yavaşlatabilecek mi? Yavaşlatıyor ama Odin'in orada. Bu arada Talya'dan güzel ulti geldi. Element kötü pozisyonda yakalanabilir. Roket kemerini kullanıyor. Yeterli olacak mı? Hayır, ultisini kullanıyor o noktada Kennen. dörde üç bir savaş var. Dördüncü kişi orada yetişmekte birazcık zorlanıyor ama Kennen skorunda alındığını göreceğiz mi? Sıçrasını kullanıyor. Harika bir buzdan sütun geldi o noktada Arke'den. Önce Kennen skorunu, ardından Talya skorunu takımına aldırıyor. ikide iki yapan bir Irelia var.
Kuleyi alması.
Sağlayabilir Lion tarafını.
Üst koridorda dört üçlük dengesi geldi. Üst koridor şampiyonlar arasında da biraz dengesi var. altı sıfır sıfır ve üç sıfır üç sıfır gibi.
Şimdi Odi içeri giriyor. Fox'u yakalamayı başardı. Eşi o noktada Lucian'a adeta servis ediyor. Lucian skorunu almaya, Lucian skoru almayı başardı. İkinci kuleyi de te- temizleyecek.
Altın farkı da on bine çıktı ya.
Evet, yani pek çaktırmadan oluyor bu. Şimdi Uliostito orada tünele doğru gitti yalnız. Element kötü pozisyonda kalmış. Element'in Zhonya'sı var mı? Element'in Zhonya'sı yok. Element düştü. Juliostito'nun başı dertte. Juliostito da düşecek. Diğer tarafta Arke skorunu almayı başarmışlardı. Arka arkaya skorlar geliyor. Plugo'nun da başı dertte. Plugo da düşecek ve bir anda kaşla göz arasında katliam yapmayı başardı Lyon Gaming.
Ka- bir anda katliam. Bir anda. Ve oyun da burada bitiyor.